Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda 3D tasarım uygulamalarından birisi olan Tinkercad konusu üzerine duracağız. Öncelikle Google Chrome açıyorum. Tinkercad yazıyorum. Ve ilk gelen siteyi tıklayarak uygulamamızın sitesini açıyorum. Gelen ana sayfada aşağı doğru indiğimiz zaman burada bakın 3D tasarım, elektronik tasarım, simülasyon ve kodlama bloklarıyla kodlama tasarım yapabileceğinden de bahsediyor. Biz bugün 3D tasarım konusundan biraz bahsedeceğiz. Şu üst bölümde bir menümüz var. Galeri, blok, öğren, öğret, giriş yap ve hemen katıl. E-postanızla hemen buraya üye olup uygulamaları yapabilirsiniz. Üye olmanın avantajı şu. Üye olduğunuz zaman başkalarının galeride paylaştığı tasarımları indirip kendiniz onları kullanabiliyorsunuz. 3D yazıcıdan çıktı alabiliyorsunuz. Eğer üye olmazsanız yine galeriye gelip bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi indirme ve onlar üzerine düzeltme yapma fırsatı vermiyor size. Şimdi kısaca menüden biraz bahsedeyim. Galeri bölümünde tıklayalım. Daha önce başkalarının yaptığı bakın tasarımlar var. Burada başkalarının yaptığı tasarımları görebiliyorsunuz. Dediğim gibi eğer e-posta de iyi olursanız buradaki tasarımları alıp kendi bilgisayarınızı indirip eğer 3D yazıcınız da varsa çıktılarını alabiliyorsunuz. Blok bölümüne bakalım. Blok bölümünde başkalarının eee kendi yaptıkları tasarımlarla ilgili farklı bilgiler verdiği bölümler var. Başlıklar var. Buradan bakıp yine oradan bilgi edinebilirsiniz. Bu arada normalde İngilizce biliyorsunuz bu. Buradan Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Eğer böyle küçük bir menü gelmezse sizde boş bir yerde sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir dediğiniz zaman uygulamamızı Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Şimdi öğren bölümünde öğren menüsünde burada bakın dersler var. İşte taşıma nasıl olur, üzerine yazı nasıl yazılır, hareket ve döndürme işlemleri nasıl olur gibi adım adım kendisi gösteriyor. Öğret bölümünde öğret bölümünde de sınıf oluşturmanız ve öğrencilerinizle sınıfta nasıl kullanabileceğiniz hakkında bilgiler veriyor. Giriş yapta dediğim gibi daha önce üyeyseniz giriş yapmanız için hemen katılda da üye olmanızı isteyen sayfa var. Orada Eğitimci misiniz, öğrenci misiniz yoksa kişisel hesap mı oluşturmak istiyorsunuz? Buradan tıklayarak hesap oluşturabiliyorsunuz. Şimdi benim daha önce hesabım olduğu için ben buradan giriş yap diyeceğim. E-posta ve kullanıcı adıyla giriş yap diyorum. Şimdi burada e-posta adresimize giriyoruz. Sonra şifremizi isteyecek. Evet, şifremizi girdikten sonra ekranımız, evet bu şekilde açılacak. Şimdi solda bir menü var. Onun dışında üstte bir menümüz var. Burada geçmiş tasarımlarımı görebilirsiniz. Öğrencilerimizle yaptığımız işte anahtarlıklar, kupa, makas, otobüs, İngiliz anahtarı ve benzeri ve diğer sayfaları da biraz gösterebilirim. Gördüğünüz gibi burada da oda tasarımlarımız, ev tasarımlarımız var. Bunların hepsini öğrencilerime daha önce yapmıştık. Şimdi biraz sonra zaten yeni tasarım oluşturarak kendimiz de bir şeyler yapacağız. Şu menüden bahsetmek istiyorum. Burada 3D tasarımlar var. Bizim bugün işleyeceğimiz konu. Onun altında circuit's var. Burada elektronik devreler var. Buraya girdiğiniz zaman Devre oluşturabiliyorsunuz ve bunların simülasyonunu yapabiliyorsunuz. İlerleyen videolarda bundan da bahsedeceğim. Kod bloklarında da yine bloklarla tıpkı kodoktaki gibi bloklarla kodlama yapılabiliyor. TinkerCAD'in bu özellikleri de çok güzel. Dediğim gibi bunu ilerleyen derslerde görebiliriz. Şu anda 3D tasarım bölümüne geçiyorum ve yeni tasarım oluşturuyorum. Yeni tasarım oluştur dediğimiz zaman karşımıza şu şekilde bir ekran gelecek. Şimdi şurada şuradan başlayalım. Kendisi otomatik olarak bir isim veriyor. Bunu tıklayıp mesela silelim onu. Mesela ilk deneme diye bir isim verebiliriz. Enter diye kabul ediyoruz. Bu bizim çalışmamıza vereceğimiz isim. Onun dışında şurada 20 cm'ye 20 cm ölçüsünde mavi bir ekran var. Mavi bir düzlem var. Bu düzlem bizim çizimlerimizi yapacağımız alan çizimlerimizi biz burada yapmamız gerekiyor. Neden 20'ye 20? Bu yazıcımızın kapasitesine göre standart bir özellik. Bunu isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bunun dışında şurada üst dediğimiz zaman üstten önden sağdan ve soldan diye seçeneklerin olduğu bir küp şekli var. Buradan çizdiğiniz nesneleri farklı açılardan görmenizi sağlıyor. Şu ana ekran görünümü. Şimdi isterseniz bu seçenekleri görebilmek için öncelikle şuradan sağ taraftan bir nesne alayım. Evet, nesnemi aldım. Şimdi bakalım şu seçenek görünümü seçili olan nesneyi büyütüyor, yaklaştırıyor size. Artı dediğiniz zaman adım adım yaklaşıyor. X dediğiniz zaman adım adım uzaklaşıyor. Şurada düz görünüme geçebilirsiniz isterseniz. 3 boyutlu görünümden veya tekrar 3 boyutlu yani perspektif görünüşe geçebilirsiniz. Şimdi biz buradan kutuyu aldık ama şu sağ taraftan da biraz bahsedelim. Şimdi şurada Team yazısını tıkladığınız zaman karşınıza uzun bir menü açılıyor. Bu menüde temel şekilleri tıkladığımız zaman şurada göreceğiniz şekiller var. Hazır şekiller. Onun altında metin ve sayılara tıkladığımızda metin ve harfler var. Üç boyutlu olarak tasarlanmış. Evet. Onun altında karakter seçeneğinin içerisinde daha önce tasarlanmış hazır karakterler var. Bağlayıcılarda hani bir makine, bir robot gibi bir şey tasarlamak istiyorsanız yine kullanabileceğiniz hazır eklentiler var. Şurada Burada da hazır. Mesela öğrencilerim yaptığımız şeyler de vardı bunlar. İşte abajur, çiçek, masa, sehpa gibi kendi tasarımlarınızda kullanabileceğiniz öveler var. Onun dışında yine bir sürü seçenek var. Buraya daha sonra yeri geldiğince bakarız. Şimdi buradan temel şekillere girdik. Şimdi dikkat ederseniz burada bazı şekiller var. Onun dışında bir de üstte iki tane gri renkli seçenek var. Şimdi buradaki gri renkli şeffaf aldım. Buraya koydum. Şimdi dikkat ederseniz bu katı bir nesne. Bu şeffaf bir nesne. Buna hol de deniyor. Delik. Şeffaf hacim diye nitelendiriyorum ben. Ee, bunun nasıl kullanıldığını daha sonra göstereceğim. Dersin ilerleyen dakikalarında. Şimdi burada e, nesnemizi tıkladığımız zaman dediğim gibi bu katı bir nesneydi. Şurada seçtiğiniz şekille ilgili özellikleri gösteren küçük bir pencere var. Şu oka tıklayarak pencereyi açıyorum. Burada seçtiğim nesnenin rengini değiştirebiliyorum. Mesela mavi yapabiliyorum. İşte istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ya da bu katı nesneyi delik yani hole dönüştürebilirsiniz. Bakın bu da hole şekline geçti. İstersen ben yine katı nesneye dönüştüreyim. Onun dışında dikkat ederseniz şurada yarı çap diyor. Şu anda sıfır. Bunu ben biraz arttırdığım zaman kutunun şeklini bir dikkat ederseniz sevinirim. Bakın yarı çapını arttırdığım zaman o kutuyu bir küreye dönüştürebiliyorum. Kenarları hafif yuvarlatılmış puf şeklinde bir şey isterseniz bu da olur. Adımlara gelelim. Adımlar bu daha pürüzsüz bir yüzey elde etmenizi sağlıyor. Adım sayısını arttırdığınız zaman isterseniz şuradan bakabiliriz adım sayısını arttırdığımız zaman daha pürüzsüz bir yüzey. Adım sayısını azalttığımızda bakın daha pürüzlü bir yüzey elde ediyoruz. Uzunluk şu anda 20 milimetreymiş. Bunu biraz arttırabiliriz. Bakın uzunluğunu genişliğini ve yüksekliğini buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Şimdi her seferinde buraya girip sayıları değiştirmemiz mi gerekiyor? Hayır. Dikkat ederseniz nesnemizin tıkladığımız zaman üzerinde birçok farklı simge beliriyor. O simgelerin ne işe yaradığını söylemeden önce ben şu şeffaf silindirimi seçip şuradan çöp kutusunu tıklayarak ya da klavyedeki delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Onu silmek istiyorum. Sildim. Evet. Nesnemizi seçtik. Şimdi burada nesnenin üzerinde beliren şu beyaz kareler nesneyi ölçülendirmemizi sağlıyor. Az önce şuradan yaptığımız boyut değiştirme işlemini biz Şuradaki beyaz kareleri tıklayarak yapacağız. Mesela tıklıyorum. Sayılar beliriyor. Ölçüleri milimetre olarak veriyoruz demiştim. Yani mesela ben bunun 30 milimetre olmasını istiyorum. 30. Aynı şekilde uzunluğunun da 30 olmasını istiyorum. Yüksekliğe gelince yükseklik için de şu ortadaki beyaz kareye tıklıyorsunuz. Yüksekliği de 30 olsun diyorum. Bu şekilde yine bir küp şeklimi elde ettim. Şimdi beyaz karelerin ne işe yaradığını gördünüz. Şimdi de siyah karelere bakalım. Siyah kare de sadece şu iki nokta arasındaki mesafeyi değiştirmenizi sağlıyor. Şuradakini tıklarsanız da şu iki nokta arasındaki mesafeyi değiştirmenizi sağlıyor. Onun dışında arkadaşlar şekli tıkladığınızda ilk okulay göreceksiniz. Şurada, şurada, Bir de şöyle döndürdüğümüz zaman şurada. Bunlar da farklı açılardan nesnelere döndürmenizi yarıyor. Örneğin şurada aşağıdakini tıkladım. Derece olarak mesela 45 derece diyelim bu şekilde nesnemizi 45 derece döndürdük. illaki sayı yazmanız gerekmiyor burada. İsterseniz o ilk okları tutup fareyle kendiniz döndürebiliyorsunuz. istediğiniz açı elde edene kadar. Bu şekilde de döndürme işlemini yapabiliyoruz. Evet. Mesela şuradakini deneyelim. Bakın bu da yine farenin sol tuşuna basarak yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde nesnemizi döndürebiliyoruz. Geri al diyerek tekrar eski haline getiriyorum nesnemi. Onun dışında gelelim nesneyi nasıl hareket ettireceğiz. En kolay yöntemi fareyle tutup sürüklemek. İleri, geri, sola, sağ. Farenin sol tuşuna basarak yapıyorum. Bunun dışında nesnemizi klavyedeki oklarla ileri, geri, sağ ve sol ok tuşlarını kullanarak da hareket ettirebiliyorsunuz. Onun dışında nesnemizi yukarı aşağı hareket ettirmek için de şuradaki küçük üçgeni kullanacağız. Ona basarak aşağı ve yukarı bu şekilde nesneyi hareket ettirebiliyoruz. Şimdi sizinle bir anahtarlık yaparak bu dersimizi sonlandıralım. Öncelikle özellikler bölümünü açıyorum. Şu yarıçapını çapını sıfırlıyorum. Şu şekilde kutumu tekrar elde ettim. Keskin kenarlarıyla. Şimdi yüksekliği 4 milimetre olsun, uzun kenarı 50 milimetre, kısa kenarı 30 milimetre olan bir dikdörtgen elde ettim. Şimdi bu dikdörtgenden bir anahtarlık yapalım. Bu dikdörtgenin kenarlarını şöyle yuvarlatmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Kenarına bir yuvarlak parça ekleyebilirim. O yüzden silindiri alıyorum. Şimdi bu dikdörtgenimin kısa kenarı 30 mm'ydi. O yüzden bu silindirin de çapını 30 mm yapıyorum. Yüksekliği bunun 4 mm'ydi. Bununki de aynı şekilde 4 milimetre yapıyorum. Şimdi yandan baktığımızda aynı yükseklikteler. Bunu klavyedeki oklarla şöyle yerleştiriyorum. Evet. Şimdi bundan bir tane de buraya gerekiyor. O yüzden seçtim ve çoğaltacağım bunu, kopyalayacağım. İki seçeneğim var kopyalamak için. Birincisi şuradaki çoğalt seçeneği, diğeri de kopyala yapıştır düğmeleri. Ben çoğaltı kullanacağım şimdi. Çoğalt diyorum. Nesnenin üzerinde aynısından bir tane daha oluştu. Klavye'deki tuşlarla onu da aldım. Şu şekilde yerleştirdim. Evet. Üstten baktığımızda bu şekilde yandan baktığımızda da bu şekilde düzgün bir şekilde yerleşmiş. Şimdi yapacağım şey bunların hepsini şu şekilde seçip şurada gruplandır düğmesi var. Gruplandır. Ctrl G ile de yapabilirsiniz. Gruplandır diyorum. Gruplandır dediğim anda nesnelerim tek bir nesneye dönüştü. Şimdi gelelim bu anahtarlığımıza zincir takabilmek için bir de delik açmaya. Delik için buradaki şeffaf silindiri alıyorum, buraya getiriyorum. Şimdi bunun kenarlarına çapını 5 beş yapacağım, 5'e 5. Beş. Evet, ince bir silindir elde ettim. Yine klavyedeki okların yardımıyla bu şekilde yerleştirdim. Ondan sonra da şuradaki üçgeni kullanarak içinden geçirdim. Delik olacağı için içinden geçirmemiz gerekiyor bu şeffaf hacmi. Şeffaf alanı. Şimdi yine hepsini birlikte seçip gruplandır diyoruz. Evet bakın gördüğünüz gibi o şeffaf silindir yok oldu. Yerinde kendisi kadar bir hacim bıraktı. Şimdi gelelim üzerine isim yazmaya. Bunun için de buradan metin ve sayılara giriyorum. Texti alıyorum. Bu tekstimin rengini beyaz yapacağım. Özellikler düğmesini tıkladığım zaman şuradan yazı tipini değiştirebiliyorsunuz. 4 farklı yazı tipi var. Çok çeşit yok maalesef. Hangi hoşunuza giderse. Ben şunu seçeyim. Metin bölümüne Tinkercad yazabiliriz. Ay. Evet. Tinkercad. Bu şekilde yazdım. Tabii ki bunu şu özellikler penceresini kapatalım ve şöyle küçültüyorum. Klavyedeki oklay yardımıyla ya da fareyle ile bunun üzerine yerleştiriyorum. Şimdi yapmak istediğim şey bu Tinkercad yazısını kabartma olacak şekilde anahtarlığıma yapıştırmak. Evet. Öncelikle bu TinkerCAD yasını şu yuka beyaz kareyi tıklayarak biraz yüksekliğini azaltıyorum. 6 mm yapayım. Evet, şu anda yandan görünüşü böyle. Bu benim için yeterli. İkisini birden seçiyorum ve yine gruplandır diyorum. Dikkat ederseniz gruplandığı zaman nesneler tek bir renge dönüşüyor. Ben hem renkli olsun hem de gruplansın istiyorsam şuradan Renge girip çok renkliyi aktifleştiririm. Bu şekilde hem nesnemiz tek bir nesneye dönüşür hem de farklı renklerde kalabiliyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bu kabartma şeklinde oldu. İsterseniz TinkerCAD e, şeffaf hacime dönüştürerek e, çukur bir şekilde getirebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Grubumuzu çözüyoruz. Grubu çözdük. TinkerCAD yasını tıkladım. Özelliklerine gidip şeffaf yapıyorum. Bakın şeffaflaştı. Şimdi yine seçiyorum. Gruplandır diyorum. Bakın ne oldu? Evet. Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaştıralım. Evet, TinkerCAD şeklinde delik oluştu. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Hani bu şekilde alttan görünmesini istiyorsanız tekrar grubu çözelim, Team yazısını yasını seçip siyah üçgeni kullanarak hafif yukarı çıkartıyorsunuz. Yani alttan görünmeyecek şekilde olacak. Evet. Şimdi bu şekildeyken yine gruplandıralım. Evet. Bu sefer sadece bakın. Çukurluk oluştu. Alttan herhangi bir boşluk yok. İlk anahtarlamızı bu şekilde yaptık. Bundan sonraki derslerimizde farklı özellikler kullanmaya göreceğiz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.